Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Bugünün videosu biraz geç geldi. Zaten çok izlenmiyor videolarda. MasterChef reytingleri de görüldüğü gibi MasterChef maçın olmasıyla birlikte tüm gruplarda üçüncü sıraya gerilemiş. üç kırk üç, üç on beş ve dört otuz üç reytingler görüyoruz. Bu normal oranlar, yine de maça rağmen iyi oranlar elde ettiğini söyleyebiliriz. İspanya ve İngiltere final maç reytingleri de görüldüğü gibi tüm gruplarda zirvede yer aldığını görüyoruz. yedi on dokuz, on altmış dokuz ve dokuz elli beş oranlar iyi oranlar elde etmiş. Çok söylenecek bir şey yok. Emanet reytinglerde görüldüğü gibi Emanet ise yeni saatine alındıktan sonra belki de en iyi oranlarını elde etti. Bir bandına yaklaşmış, sıfır doksan yedi reytingde totalde on altıncı sırada yer alıyor. Bakalım diğer günler nasıl oranlar göreceğiz. Öylesine derin reytinglerde görüldüğü gibi o da biraz düşüş içerisinde, genel olarak sıfır doksanlarda görüyorduk. Bugün sıfır yetmiş üç maç etkilemiş görünüyor. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.